Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tek çift sayılar ile örnek sorular çözerek devam edeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. A artı B tek sayı olduğunu söylemiş bizlere. Burada toplama işleminde beşin tek sayı olduğunu biliyoruz ve A'nın değerini bilmiyoruz. Hani tek mi çift mi? A'ya çift dersek eğer çift bir sayıyla tek bir sayı toplarsak sonucu tek buluruz. Yani A çift olur. A'ya tek değerini verdiğimizde ise tek sayıyla tek sayıyı toplarız. Bu sefer çift buluruz ama bize bu toplama işleminin sonucunun tek olduğunu söylemiş. Yani A kesinlikle çift bir sayıdır. B eksi dört çift bir sayıymış. Burada da B sayısı çift bir sayıdan çıkarılmış, sonuç çift sayı bulunmuş. Yani B'ye çift dersek çift bir sayıdan çıkardığımızda çift buluruz. B'ye tek dersek tek bir sayıdan çift bir sayı çıkarırsak sonucu tek buluruz. Yani bu durumda B de kesinlikle çifttir. C'ye geldiğimizde beş çarpı C işlemi yapılmış, sonuç tek bulunmuş. Eğer ki burada C çift olursa sonuç kesinlikle çift olacaktır. Fakat C tek olursa tek bir sayıyla tek bir sayı çarparsak sonucu tek buluruz. Yani C de kesinlikle tek bir sayıdır. Burada dört D işlemine baktığımızda ise çift sayı bulunmuş. Burada çift bir sayıyla D çarpılmış. D'nin burada ne olduğu sonucu çok etkilemez. Şu yüzden eğer D tek olsa sonuç çift çıkacak. Eğer D burada çift olsa sonuç gene çift çıkacak. Yani D hakkında kesinlik yorum yapamıyoruz. Soruda da bizden şunu istemiş. Buna göre A, B, C, D tam sayılarının kaç tanesi kesinlikle çift sayıdır diye sormuş. A ve B çift sayıdır. C tek sayıdır. D hakkında da yorum yapamıyoruz. Yani iki tane. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki otoparkta karşılıklı park yerlerinden sol taraftaki park yeri yukarıdan aşağıya doğru ardışık tek numaralı sayılardan, sağdaki park yerleri ise yukarıdan aşağıya doğru ardışık çift numaralı sayılardan oluşmaktadır. A ve B numaralı park yerleri için B eksi A on üç ise C ve D numaralı park yerleri arasındaki fark kaçtır diye bizlere sormuş. B'ye bir değer verelim. Mesela yirmi diyelim. yirmi eksi A eşittir on üç olduğuna göre A'nın burada yedi olması lazım. A'ya da yedi deriz. Daha sonrasında da A ile C arasında bir arabalık boş park olduğunu görüyoruz. Yani C sayısı A'dan dört büyük olacak. O boşluğa dokuz deriz. C'ye de on bir deriz verdiğimiz sayılara göre. Aynı şekilde B ile D arasında da bir arabalık boş yer var. O boş yere on sekiz deriz. D'ye de on altı deriz. Baktığımızda da C ve D arasındaki fark beş oluyor. Yani cevabımız B şıkkıdır. Bu soruyu şu mantıkla çözüyoruz arkadaşlar. Ben B'ye bir değer vererek başladım soruya. Fakat A'ya bir değer vererek de, yani A'nın tek olduğunu biliyoruz. A'ya mesela üç deriz. B eksi üç eşittir on üçmüş. Buradan B'nin on altı olduğunu buluruz.
Daha sonrasında da iki değere göre, yani A'ya üç demiştik. Boşluğa beş deriz. Sonraki gelen arabaya yani C'ye yedi deriz. Sağ taraf için de on altı demiştik B'ye. Boşluğa on dört, D'ye de on iki deriz. Bu iki sayı arasındaki fark da beş olur. Bu soruyu bilinmeyenlerin ikisinden birine değer veriyoruz. Daha sonrasında diğerini buluyoruz. İki bilinmeyeni de bulduktan sonra diğer yani D ile C'yi buluyoruz ve arasındaki farkı hesaplıyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar bizden şunu istemiş. A, B, C tam sayıları olmak üzere A artı B bölü C işleminin sonucu iki çıkmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Yapmamız gereken ilk yorum işlemin sonucunun çift çıktığıdır. C'yi de eşittirin karşısına çarpı olarak atarsak, yani her iki tarafı C ile çarparsak eşitliğin sol tarafındaki C silinir. Bu durumda A artı B eşittir iki C olur. Eşitliğin sol tarafı için bir yorum yapamayız. Fakat sağ tarafı için iki C çift bir değer olur. Yani A artı B'nin toplamı çift olmuş olur. Daha sonrasında da A artı B'ye çift dediğimiz için ya ikisi de çift olacak ya da ikisi de tek olacak. İkisinden biri tek, diğeri çift olursa bu toplamın sonucu tek olur. Bu yüzden kuralımıza uymaz. Yani ikisi de aynı değer olacak. Çiftse çift, tekse tektir. Şıklara baktığımızda A'ya tek demiş. Kesin bir yorum yapamıyoruz. Bizden kesinlik istemiş. A çift de olabilir. Aynı şekilde B'ye tek demiş. B de tek olabilir ya da çift de olabilir. Bunu da eliyoruz. C'ye tek demiş. C tek olması durumunda, daha doğrusu C'ye teklik çiftlik yorumu yapamayız. Tek dersek eğer iki ile çarptığımızda bir şey olmuyor. Çift dersek gene aynı sonucu elde ediyoruz. C'nin ne olduğu önemli değil burada. C'yi de eliyoruz. D'ye baktığımızda A çift ise B tek demiş. İkisi farklı değer alamazdı. D'yi eliyoruz. E'ye baktığımızda ikisi de aynı değeri almış. Cevabımız E şıkkı, ikisi de tektir. Eğer ki şıklardan bir tanesi ikisi de çifttir olsaydı doğru cevabımız o olacaktı. E şıkkı olmayıp ikisi de çifttir deseydi cevabımız olacaktı. Yani bu sorudaki cevabımız E şıkkı. Dördüncü sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar Ayşe Hanım'ın beş haneli mail şifresi için aşağıdaki bilgiler bizlere verilmiş. Birinci bilgi son iki rakamın çarpımı tektir denmiş. İkinci bilgi ilk iki rakamın toplamı tektir denmiş. Üçüncü bilgi son üç rakamın toplamı çifttir denmiş. Buna göre bu hanelerin kaç tanesi çift rakamdır diye sormuş bizlere. Şimdi beş tane rakam düşündüğümüzde son iki rakamın çarpımı tekse bu iki sayının da tek olması lazım. Eğer ki ikisinden biri çift olursa sonuç çift çıkacaktı. Yani son iki rakam tek sayıdan oluşmakta. İkinci bilgiye baktığımızda ilk iki rakamın toplamı tektir demiş. Burada da eğer ikisi aynı olursa çift çıkacaktır. Yani ikisi tek olursa sonuç çift olur ya da ikisi çift olursa sonuç çift olur. Yani ikisi de farklı olacak. Biri tek, biri çift olacak. Sıralaması önemli değil. Üçüncü bilgiye baktığımızda son üç rakamın toplamı çifttir demiş. Biz zaten son iki rakamın tek olduğunu biliyoruz. İki tek sayı toplarsak sonuç çift çıkar.
Üçüncü bilgiye bakıyoruz. Son üç rakamın toplamı çifttir demiş. Biz son iki rakamın tek olduğunu biliyoruz. O iki rakamı toplarsak çift olur. Daha sonrasında da üçüncü rakamı bilmediğimiz için tek veya çift diyeceğiz. Tek dersek eğer sonuç tek olur. Çiftle tekin toplamından. Eğer ki çift dersek çiftle çiftin toplamından çift olur. Yani bizim elimizde iki tane çift rakam vardır. Birinci ve ikinci rakamın ikisinden biri çift. Üçüncü de çift olduğu için iki tane çift rakam var. Cevabımız B şıkkı. Beşinci sorumuzda ise arkadaşlar bizlerden şunu istemiş. X ve Y sayma sayıları olmak üzere x'in karesi eksi x çarpı y artı x eksi y işleminin sonucu bir tek sayı ise aşağıdakilerden hangisi çifttir diye bizlere sormuş. Burada yapmamız gereken şey iki bilinmeyenin de alacağı teklik çiftlik durumuna göre sonucun hangi değerlerde tek çıktığını bulmak. Yani şöyle yapıyoruz. X'e tek, Y'ye tek diyeceğiz. Çıkan sonucu bulacağız. X'e tek, Y'ye çift diyeceğiz. Çıkan sonucu bulacağız. X'e çift, Y'ye tek diyeceğiz. Çıkan sonucu bulacağız. X'e çift, Y'ye çift diyeceğiz. Çıkan sonucu bulacağız. Ve hangisi teke eşit ise o değerleri kabul ederek aşağıdaki denklemlerde bulmuş olduğumuz değerleri verip cevabımızı bulmaya çalışacağız. Şimdi ikisine de tek dediğimde x'in karesinden tek bir sonuç gelir. X ile y'nin çarpımından da tek bir sonuç gelir. Artı tek eksi tek olur. X direkt tek olur, y de tek olur. Daha sonrasında tekten teki çıkarırsam sonuç çift olur. Çiftle de teki toplarsam sonuç tek olur. Daha sonrasında ilk yaptığım işlemi tekten tek çıkarırsam da sonuç çift olur. Yani ikisi de tek değil buradan anlayacağımız. X'e tek, y'ye çift dediğimde x'in yani tekin karesi tek olur. İkisinin çarpımı tekle çiftin çarpımı çift çıkar. X tektir, y de çifttir. Daha sonrasında tekten çift çıkarırsam sonucu tek bulurum. Tekle de teki toplarsam çift bulurum. En son çiftten çıkardığımda da sonucu çift bulurum. Yani bu da değil, tek bulamadım sonucu. X'in çift, y'nin tek olduğu sonuca bakıyorum. Çiftin karesinden sonuç çift gelir. Çiftle teki çarptığımda çift bulurum. X zaten çift, Y de tek olur. Daha sonrasında çiftten çift çıkarırsam çift bulurum. Bunu da çiftle toplarsam gene çift bulurum. Çiftten de teki çıkarırsam sonuç tek olur. Yani bu koşul kurallara uyuyor. Son olarak ikisinin de çift olduğu durumu deneyelim. X kare yani çiftin karesi çift çıkar. İki tane çiftin çarpımı da çift çıkar. X zaten çift, Y de çift. Daha sonrasında da çiftten çift çıkarırsam çift çıkar. Çiftle toplarsam gene çift olur. Bir daha çift çıkarırsam sonuç çift çıkar. Yani bizim buradaki koşulumuz x'in çift, y'nin tek olduğu koşul. Bu koşulları aşağıdaki denklemlere yazarsak cevabımızın B şıkkı olduğunu görüyoruz. Beşinci sorumuz da bu kadardı arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olarak bana destek olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videoları hazırlamamda beni motive etmiş olursunuz. İnşallah sizlere bir şeyler katabilmişimdir. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.